Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şey, oyunumuzun adı neydi? <laughs> Ne kadar da unutuyorum oyunu. Şey, bugünkü videomuzda görev aldım. An- Trabzon'dan Ankara'ya yolcular götürüyoruz otobüste. Böyle bir görev aldım, bakayım. Yok, yolcu yok. Evet, harika. Neyse. Ankara, Trabzon'dan Ankara'ya yolcular götüreceğiz bugünkü videomuzda. Oyun adı bir şey bir şey ikiydi de unuttum. Neyse, araba yarışı oynuyoruz. Yeni seri, umarım siz de abone olursunuz. Super World'de çok kişi izlememiş. Yani buna abone olmanızı istiyorum. Şimdi navigasyona bakayım. Ah! Çarpıyordum az daha. Bak, bu mı oran? Oran bu mu? Bu mu? Oran. Şuradan gidiyoruz galiba. Neyse, şöyle ilerleyelim. Ben tamirciye uğrayacağım kesin de bu videoda yani. Evet. Tamamdır, hızlanabiliriz. Bir dakika, debriyajı unuttum. Heh. Tamamdır, hızlanabiliriz iyice. Evet, bir dakika. Evet, Trabzon'un ana bölgesine geldik. Bakın, Trabzon diyor. Şimdi buradan Ankara'ya kadar yolcular götüreceğiz. Tamamdır. Hadi gidelim. Bu arada şey, kameramı falan arkaya bakmak istediğimde böyle mouse'a dokunmak zorunda kaldım. Ana, E'ye basınca inebiliyor muyum ben? Yok, ben inemiyormuşum. Bir dakika, gaz gitti. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi gidiyoruz Ankara'ya. Olabildiğince hızlı gidiyor. Oy oy. Ne oldu? Oy ne oldu ya? Uf. Niye vurdunuz arkadan? dört yüz hasar gitmiş. Ben de gideceğim, çarpacağım bir tanesinin üstüne üstüne ha. Geldi üstüme çarptı. Abo, fren çaldım yanlışlıkla.
Evet. Harika araba kullanıcı Tuna'mız etrafı vura vura gidiyor. Ay! Ben bunlara hiç alışamayacağım. Şu ne? Bu. O. Şu. Bu. Ne oluyor ya? Üf, bilgi hasarcı. Sağdan bir araba geliyor. Bir dakika. Hemen şuraya çekelim. Şöyle soldan soldan gidelim. Buradan sağdan bir araba geliyor. Acaba arabaya inebiliyor muyuz? Bir dakika. Olmuyor. Evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne kankacığım, bu ne? <laughs> Bu ne gerçek? What you view? What you view? What you view? Bu ne ya? Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Heh. Gidiyoruz Trabzon'dan Ankara'ya. Son olmayan bir yola. Gidiyoruz öyle, aldık başımıza. Çarpacaktın az kalsın, yavaş ol. Bayağı uzun bir video çekeceğim sizin için. Ay, Trabzon'dan Ankara'ya gideceğim. Evet, çılgın araba kullanmacı Tuna. Kaza yapabilirsiniz bu Tuna sayesinde. Oldu. Sen şurada ben tuşlara bas. Yok. Bu. Olmadı. Polis duyacak şimdi, ceza yazacak. Y ile şöyle korna çalıyoruz. X ile. Bir dakika.
Bir dakika. Oy! Ay. Dört hasar mı? Bir şey açılıyor da anlamadım bu. Gene bir şey açılıyor. Bu. Aa, bu favları galiba. Bunları hiç anlamadım. Ya eli korna çalıyor bazı. Bolu Dağı tünelinden geçeceğiz. Aynı Bolu suya tünelden dağ tünelinden geçeceğiz. Bolu Dağı tüneli nereden çıktı? Evet. Geri vitesi aldım. Gidiyor. Olmuyor. O zaman şu vitesi aldım gidiyor. Olmuyor. Bir dakika. Bir dakika ya. Ben debriyajı unuttum. Bu vitesi aldım. Gitmiyor. Böyle debriyaja basıp bu vites, bu vitesi aldım. Git, gitmiyor. Debriyaja basıp şu vitesi aldım. Gitmiyor. Debriyaja basıp bu, bu şeyi aldım. Bu neydi? Nefes miydi? Bu vitesi aldım. De gitmiyor. Şöyle miydi? Bastıracaktık. Şöyle yapacaktık. Olmadı. Tamamdır. Bak. Bas. Olmuyor. Direksiyonu çevirsem gitsem. Olmuyor. Şimdi debriyaja basıp şöyle şu vitesi, ah. Gene hasar yedim gene. Heh. Tamamdır. Şimdi düzgün gidebiliriz. Bir dakika. Bayağı bir hasar yediği için biraz yavaş gitmesi normal. Şöyle de kadar. Ben benim ceza kesin bayağı. Polis duysa benim cezaya bayağı yazacak benim ceza. <clears throat> Benzin istasyonu mu var? Ona benzeyen bir şey var şurada bir yerde, gitsek mi? Gitmeyelim. Çok bir şeye ihtiyacımız yok. Tamirciye biraz ihtiyacımız olabilir. Ona da gideriz şimdi. <clears throat> Tamamdır. Gidiyoruz, ilerliyoruz. Yani. İlerledik. Bastık gaza, gidiyoruz öyle. Ay, gerçek hayatın aynısını yapmışlar yollarda. <clears throat> Buradan gideceğiz. Tamirci mamirci varmış şuralarda bir yerlerde ya. Varsa gideceğim hemen. Bir dakika, yol nasıl gözüküyor? Ortadan git. Hayır. Emniyet müdürü polis kontrol noktasına. Al! Polisin önünde olan. Polisin önünde olan şey. <laughs> Polisi ezdim yanlışlıkla. Bittim ben, bittim. Kim bilir kaç param gitmişti. Bütün param gitmiştir ya. Üf, üf. Polisi ezdim durduk yere yanlışlıkla ya. Çok kötü araba kullanıyorum. Ehliyetimi alacaklar şimdi ya. Yes. Allah. Benim başıma niye böyle şeyler geliyor ya? Evet, yolcular ufak bir sıkıntımız çıktı, kusura bakmayın. Allah! Ben niye yolculuğa bakarak gidiyorum ki? Niye böyle gidiyorum ki? Yolcular ufak bir sıkıntımız çıktı gene. Halledeceğiz. Tamam. Yolcular ölecek şimdi arabada, yemin ederim. Beni şahit yazacaklar, ehliyetimi alacaklar ya. Bir dakika, benim arkamda bir araba var mı? Bakayım. Yok, ben buraya sıkışmışım bildiğin. Baksana şuna. Bir dakika, şöyle debriyaj'a basarak şu vitesleri basarak. Şimdi aldım. Şeye geri geri gidiyoruz. Harika, tamamdır. Gidiyoruz. Nereye vurduk? Nereye vurdum ben gerçekten? Of. Yemin ederim. O da bana çarpacak. Ya bir dakika. Şunu düzelt çap. Ne oldu? Bir şey oldu. Beni şahit yazacaklar. Gaza bas git.
Çok fena gidiyorum ha. Şunu... Ay. Bir dakika. Daha iyi gidiyorum artık. Üçe aldım. Daha demin birle gidiyorduk. Şimdi üçe aldım. <laughs> Araç arızası. Aracın durumunu kontrol edin. Hayır ya, fena arıza verdi. Benim bir yerlerde tamirci bulmam lazım. Gerçekten çok yakın bir yerlerde tamirci lazım bana. Polisi molisi de ezdim. Ya ben nasıl bir araba kullanıyorum? <laughs> Öleceğiz, öleceğiz. Tamamdır. Öleceğimiz kesin bu arabada yani bizim. Bir dakika, tamamdır. Bir debriyaja bas şöyle, şunu git, şunu al ya da bunu al. Ha, tamamdır. Bas git yola. Yolcular öleceğiz, yolcular dikkat dikkat öleceğiz. Niye gitmiyorum? Aracın fena arızası var. <gasps> Şuna bakın. Eyvah. Eyvah gerçekten eyvah. Şuna bakın ya, araba ne biçim hasar yemiş. Gidiyoruz, tamamdır, aldık başımıza gidiyoruz. Kesin gene çarpacağım yani, kesin. Kesin gene çarpacağım gerçekten. Kesin gene çarpacağım kesin. Ana. Bir dakika. Sizi de görebilsem, ay yani kendimi de gör. <gasps> Polis geldi. <laughs> Polis bey, ufak bir sorun çıktı. Polis bey. Ben bir dakika şu. Gitsene oğlum.
Çok bastım kornaya. Ee, polis bey, ufak bir sıkıntımız var. Evet. Benim araba da gitti zaten. Vefat etti. Benim araba vefat etti. Bir dakika. Bir dakika polis bey, bekleyin. Polis bey, polis bey, beni hapse atın. Ya da ehliyetimi alın. Hatta daha beterini de yapın. Bana polis kim bilir ne yapar, ne yapar. Gidiyorum. Tamam, ah! Git düzgün. Tamam. Bir dakika, gitsene ya düzgün. Evet, gitmiyor arabamız. Neden gitmiyor? Neden gitmiyorsun? Debriyaja mı basmayı unuttum gene. Git. Araç arızası. Direksiyon tutuyor. Ama bu kadar yavaş gidilmez ki. Altıya mı alsam? Onun fena araç arızası var ha. Beşe aldım. Ee? Hayır. Benim acil tamirciye gitmem lazım. Acil. Var mı yakınlarda? Tamirci, bir dakika bakalım. Şurada navigasyon nerede açılıyordu? Bir dakika. Neredeydi? Bir yerde gördüm de navigasyon. Eski. Ha. Bir dakika, düzeldi. Navigasyon nerede? Şuradan çık bir. Navigasyona bakacağım ben. Tamam, navigasyon. Hızlı yolculuk, dünya, dünya haritasındayım. Tamam, biz buradayız. Tamirci nerede? Bir dakika, buradayız. Buradan gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Böyle gideceğiz. Buradan gideceğiz. Aha, böyle gideceğiz. Ee, yolda hiç tamirci yok. Eyvah, bizim işimiz bitti. Gerçekten işimiz bitti bizim. Şu an yani yok. Yok, bir kurtuluşumuz yok bizim. Yol boyu hiç tamirci yok. Bitti işimiz, kesin bitti. Hayır ya. Escape, escape.
Yol boyu tamam yok. Benzin de eksik değil. Yol boyu şey benzinci var da. Bundan baktım. Benim araba çok sıkıntılı. Benim araba çok sıkıntılı. Bir sağıma soluma bakayım, arabam var, ondan mı geçemiyorum acaba? Arabam araba da yok. Merhaba. Ben sürekli kaza yapan Tuna. Bir dakika. O ne? Yolcular iyi misiniz? Yolcular. Yolcular ölmüş galiba. Gidemiyorum, bir dakika. Debriyaja basıp şunu şeye alayım. Şunu alayım. Ha. Şunu git geri geri. Tamamdır. Tamam. Tamam, ortaladaki yolu. Biraz tekrar debriyaja basıp böyle üçe gidelim.